Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tarık Enes. Ve arkadaşlar bugün sizlerle beraber bir istek üzerine silah modu nasıl indirebileceğinizi gösteriyorum. Kanka biraz geç geliyor video, kusuruma bakma. Aa, güzel bir mod aradım sizin için. Ve de işlerim olduğundan dolayı yani hiç çekemedim. Şimdi arkadaşlar güzel bir mod. Bunun için Minecraft P ustası lazım size. Şöyle girelim. Arkadaşlar şimdi böyle arkadaşlar Battlegrounds yazıyorsunuz arkadaşlar. Uygulamaya giriyorsunuz. Sonrasında arama butonuna etiketlere tıklıyorsunuz arama butonunda. Sonra Battlegrounds bunu arkadaşlar indiriyorsunuz. bir nokta on dokuz olursa size daha iyi çalışır. Ben bir nokta on yedide göstereceğim. Şimdi arkadaşlar ben Minecraft'ta bunu açıp geliyorum. Nasıl indireceksiniz? Direkt gireceksiniz zaten. Oraya, orada bakın şöyle göstereyim. Burada bir tane buton olacak. Yük indir, şey reklam izleyip indir diye. Ona tıklayacaksınız. Reklamınızı izleyeceksiniz. Sonra indireceksiniz arkadaşlar. Bu biçimde sonrasında Minecraft'la açacaksınız. Ben Minecraft'ta açtım ve de size gösterip geliyorum. Arkadaşlar şimdi yapmanız gerekenler kaynak paketlerinden ve de davran paketlerinden bunu etkinleştirmek ve de oyun sekmesinden mağaralar ve kayalıklar, tatil oluşturucu özellikler, özel biyom oluşturma, diğer modifikasyon becerileri, yaklaşan içerik üreticisi özellikler, game test, bunu okuyamam ben bunu ve de deneysel Moloan özellikleri çok okuyamadım, beni çok takmayın. Şimdi oyna diyorum ve de ben size o geçip göstereyim modu. Arkadaşlar işte bu evde tanıtayım dedim. Nasıl? Güzel mi evim? Arkadaşlar şimdi mod P U B G benzeri. Buna söyleyeyim, zaten Battlegrounds'dan anlamışsınızdır. Şey bakın level iki kask, level bir kask ve de level üç kask. Şöyle kafamıza takılan bunlardan oluyor yani P U B G'de çimen kıyafetler oluyor. İşte onlar var, göstereyim size. Şöyle giyineyim. Böyle. Benim şeyim nerede, dur. Neyse ya. Benim lan benim skinim yok ha. Aktifleştirmemişim, bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi böyle hem canınızı yenileyecek şeyler var. Bunun ne işe yaradığını açıkçası ben de hala bilmiyorum. <laughs> Şöyle arkadaşlar D B S P bir dokuz yüz on bir arkadaşlar P U B G çok oynamadığım için bilmiyorum isimlerini. P doksan iki V S S M dört on altı, bu da R P G. Şöyle bir R P G alalım.
Nereye sıkalım? Şöyle. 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 Nasıl? Mükemmel değil mi? Şöyle çok hoşuma gitti benim mod açıkçası. Sonrasında böyle bombalarımız var. Şöyle mesela nereye atsak? Şu tarafa doğru fırlat gitsin. Şöyle mesela. Piu piu. İşte böyle bombamız var. Sonrasında şöyle şeyler var. İşte. Bu ne hacı? Ne işe yarıyor lan? Bu ne işe yarıyor? Acaba yerim mi bu? Ha, böyle bir şeymiş. Bu da. İşte arkadaşlar güzel. Benim hoşuma gitti. Ve de sadece bundan ibaret sanmadınız değil mi modu? Bir şey atlamayak. Bunun ne ol ne işe yaradığını ben de bilmiyorum. P U B G oynayanlarınız benden daha çok hakimdir. Burada mermiler var. P U B G oynadığımda favori sıra silahım V S S'ydi. Burada bir şey yoktu değil mi? Bunun da ne işe yaradı? Ha, bu şeydi, bu şeydi. Değil mi? Ha, bu. Arkadaşlar. Bu da böyle bir şey işte. Kendi siper yapıyorsunuz. Bu şey değil mi la? Arkadaşlar. Bu Fortnite değil mi? Bu Fortnite'ın değil mi ya? P U B G ya, P U B G sanmıştım ben bunu. Fortnite'ın eşyası mı, buranın işi var? Her neyse. Şimdi asıl bombaya gelelim. Benim en çok hoşuma giden kısma gelelim. Nerede? Bu oklarda arkadaşlar en sevdiğim kısım. Renklileri var. Şöyle gördüğünüz gibi blue'su. Sesleri de çok hoşuma gidiyor benim. Açıkçası böyle blue'su var. Mesela şundan kırmızı alalım. Şunun yeşilini alalım mesela. V S S'nin de neyini alalım? Kırmızısını alalım. Deagle'ın da mavisini alalım işte. İşte. Dur, çok iyi göremiyorsunuz. Saat.
Şimdi sabah olsun be. Ya kardeşim bu kadar yavaş mı sabah oluyorsun ya? Şöyle. Sonrasında böyle. Böyle işte. Böyle arkadaşlar güzel bir mod. Modu isteyen kardeşim İnşallah beğenmişsindir. Bunda abinizle falan P U B G Mobile gerçek Minecraft'ta oynayabilirsiniz. Bence güzel olabilir. Bilmiyorum. Siz ne diye düşünüyorsunuz? Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim. Mod istekleriniz varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Like at, abone ol ve de yorum at.